Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakıyorsunuz arkadaşlara böyle renkli renkli lastikler görüyorsunuz. Yani böyle kolyeler, bileklikler. Yapmak istiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Yapmanın çaresi bende. Alıyorsunuz, pakette alıyorsunuz. İçinden böyle bunlar çıkıyor. Kancalar da çıkıyor. Şurasında olacak S'ler bak. Bakın. Burasındaki S'leri çıkartıyorsunuz ama atmıyorsunuz. Bir köşeye koyuyorsunuz. Bir tane lastik alıyorsunuz.
Eda en çoğunu sana doldurdum, ağzına kadar dolu.
Ben istemiyorum. Git şuradan.
O zaman burada dursun.
Hayır, götür.
Ya götürmeyeceğim.
Götüreceksin, ben şişede içeceğim.
Şişe vermiyoruz.
Çapraz geçiriyoruz. Bir dakika, göremediniz. Bakın şimdi böyle. Bakın şöyle bir ucunu geçiriyorsunuz. Öbür ucunu böyle döndürüp geçiriyorsunuz. Bakın şöyle çapraz olacak. Sonra bir tane daha lastik alıyorsunuz. Üzerine geçiriyorsunuz. Ama o düz bir şekilde olacak bakın. Şöyle düz. Onu düz geçiriyorsunuz. Üzerine bir katman daha geçiriyorsunuz. Tabi arkadaşlar bunlar üst üste değil, şöyle olacaklar. En alttaki katmanı alıyorsunuz. Böyle. Böyle. İşte neyse. Ben şimdi size yapıp göstereceğim zaten. Neyse, bu çok uzun sürer. Ben size yapıp göstereyim hemen. Evet arkadaşlar bakın. Ben ördüm, bayağı bir uzun oldu. Bakın şöyle çektiğinizde de uzuyor. Şimdi uzatıyorsunuz. Şöyle S'ler çıkmıştı yani, bakın bundan, bu S'lerden. Atmayın dediğim S'ler. İşte onları alıyorsunuz. Şunu şuradan. Yavaşça çıkartıyorsunuz bozmadan. Bakın bu iki ucunda çıkarttırmamaya çalışıyorsunuz. Kancayı oraya geçiriyorsunuz. Sonra kancanın bir ucunda buraya sabitliyorsunuz. Tabii kancaları sokmak biraz zor. Sonra böyle güzel güzel kanca ve güzel güzel aksesuarlarımız oluyor. Misal bunda. Bakın böyle. Bay bay.